Aa, burada da bir sürü... Aa, lan Fikirtepe burası. Fikirtepe'ye hiç bu tarafından bakmamıştım lan. Şu hangi site ya? Şu arkadaki sarılıya bakmıştım ben ev bakarken. Fikirtepe, Kadıköy, Hasanpaşa, Müze Gazhane. Gazhane. Ne ikinci etap? Şu mı? İstanbul Anadolu Denetimli Serbestlik Müdürlüğü. Denetimli serbest. Aa, bu şey. Mesela imza atmaya falan buraya mı geliyor? Karakola gidilmiyor muydu lan? Denetimli serbestlik. Başka bir şey miydi? Niye durdu o? Interesting. Komşu olacakmışız. Tüh lan. Motoru bir road moduna alalım sporttan. Ne kadar fark ediyor bilmiyorum. Yine gidiyor ya. Evet. Çok niye bu kadar kararsız bu insanlar ya? Polisten kaçın.
Boğa'ya doğru gidiyoruz aynen. Bu yolun sonu Boğa heykeli. Kadıköy Boğası var bu yolun sonunda. Oo. Nasıl kayıyor motor? Yerlere kum dökmüş bir tane sığır. Şurada hafif direksiyonu sağ yapıp ya da sol yapıp gaz açsam var ya pat diye düşerim bence. Anasını sikmişler bu yolun hocam. Bir belediye bir şey mi yapsaydı? Rıhtım mı? Şuradan gireyim ya. Şura sarıyor gibi sanki bazen. Bazı anları. Evet, Kadıköy'e hoş geldik. <clears throat> Evet. Ha, yağ ha, olabilir doğru. Yağ döküldüyse kum atmış olabilirler. Ama kum da kaydırıyor ki ne yapacağız yani, onu çözmenin başka bir yolu yok mu? Mesela yolları yıkayıp anasını sikiyorlar ya geceleri. Mesela orayı da bir yıkasalar en azından kum atacağına hemen kurur bu havada güneşte. Niye çevirmedi ya? Arada ben de üzüldüm ya. Bir daha döneyim mi aynı yere? 3 kere falan dönersem bence çevirecek birinde. <laughs> Bir daha döneyim mi aynı yere? Bu niye geçti ya? Orada ışık yok ki. Bak şu ses böyle yükseliyor ya yavaş yavaş. Çok pis basası geliyor insanın. Çok pis yani. Şöyle bir daha erken saf ağlarda Alex heykeli. Aa, burada Alex heykeli burada değil miydi lan? Yanlış mı hatırlıyorum? Ha yok, şu ileride bir heykel. Oğlum burada Alex heykeli yok muydu lan chat? Kaldırdılar mı onu? Allah Allah, ne oldu? O neymiş lan? Köpeği dilendiriyorlardı, gördünüz mü?
Taşındı. Ha. O ne lan? <sighs> Stadyumun önünde. Evet. Dayı sen sağdaki dayı çok yanlış yerdesin. Kadıköy. Next station. Caddebostan. Ana martıya bak. Oğlum bu martılar niye Kadıköy'de yolda dolaşıyor ya? Kedi mi sanıyorlar artık kendilerini? O ne? <gasps> Ramenci hiç sevmem. Japonya'ya gitmeme rağmen ramen sevmiyor. <laughs> Ben çünkü ilk defa rameni Kore'de yazın soğuk ramen yemiştim. O yüzden sevmiyorum. Soğuk ramen çok yani. Hocam böyle bulaşık suyunda şey yiyorsun gibi. Plastik. Ya böyle kafelerin olduğu yer vardı. Oraya nereden gidiliyordu ya? Orayı unuttum. Rıhtım diye hatırlıyorum ama. Buradan sola da dönüyor. Ha buralar işte ya. Buralar mıydı? Adam Cem Yılmaz sandım. Değilmiş. Buralardı ya, tamam.
Acil egzoz lazım ya. Burası böyle saat böyle ne bileyim 9-10 gibi falan dolar herhalde. Şu an kaç? Daha 8'e çeyrek varmış. Ah. O bir tane ışıklı tatlıcı vardı. Burada mıydı ya? Bu yolun sonunda mıydı? Aynen bu yolun sonundaydı. Fatih buraya gelecek. Burada ne piyasa yapılır var ya. Of. Of. Ha şurasıydı. Kemal Usta Waffle. Ben dondurma yiyeceğim bugün. İki top. Ama küçük. Geçenki gibi büyük iki top değil. Normal iki top. Burası akşam çok güzel gözüküyor ya. Ulan çok basit var ya. Şuraya harcadığı 200 lira para amına koyayım. Şu şeylere, ışıklara. Buralar var. Buralar da güzel ya. Bak buralar tam piyasa mekanı bak. Bak. Bak bak. Kadıköy'ün kızları bir de İzmir'in kızları gibi güzel oluyor hep. Bir anda gaz açasım geldi şu an durduk yere ama. Hiçlikten. Bir anda böyle kökleyesim geldi şu gazı. Moda iskelesi. Hiç ben buraya gitmedim. Sadece iskele mi var? Başka bir sik var. Gerçi oraya giremiyorum ki motorla galiba. Dur bakayım. Girilmez şeyi var tabelası. Neyse siktir et, biz Caddebostan'a gidelim ya. Sahil zaten ayağımızın altında. Gireyim mi? Ne yap? Oğlum istiyorsunuz mu? Az önce Kız Kulesi'nin içine girdik daha. Ne kadar sahili göstereyim size. Bir kere buradaki bu Big Chef'e gelmiştim. Güzeldi. Mekan güzeldi hocam. Ama kışın gelmiştim.
Orası çok iyi. Harbi mi? Bir dahakine oraya gireyim o zaman. Bugün planı yapmıştık. Şu an Caddebostan'a gitmem lazım. Caddebostan, Maltepe sahil, sütlü kahve. Öyle bir şarkı vardı lan. Ne güzel tekelmiş. Abi baksana ne mis gibi ağaçlar her yerde ya. Oley lan. Oley lan ağaç lan. Buradaki arabaların üstü böyle reçine ve kuş pisligi olmuyor mu? Oluyordur ya. Oğlum oy bir de incir ağacı. Ulan incir ağacının altına araba koyulur mu? İncir ağacı, incirler oluyor lan. Vallahi bak bir ay sonra gelir o ağaca dalarım ha. Ağaca dalan var. Ah lan küçüklüğümüzde ne çok... Sizin küçüklüğünüz yarak gibi geçti değil mi chat? Hiç ağaca dalan oldu mu aranızda? Olmuştur kesin de. Olmayan da çoktur yani. Ulan ağaca dalmak ve o ağaca dalan var diye bir uzatma vardı orada. Böyle yandan bir komşu çıkardı cama bir leş bir karı. Başka nasıl betimleyebilirim bilemedim. <gasps> Ağaca dalan var ya, sana ne yarram, sen diktin amına koyayım ağacı ya. Topluyoruz işte. 3 tane velediz yani, topluyoruz, yiyeceğiz, elma yiyeceğiz. Evde ekmek yok, elma yiyeceğiz, ne yapalım? Göt. Ağaca dalan var. Uzatırlardı bir de. Siz geçen burayı söylemiştiniz, buranın hamburgeri güzel diye. Belki bugün bu taraflarda olursak ama bugün ne yiyeyim bilmiyorum ya. 100 yıldır falan birinci viteste gidiyoruz. Bir ikiye alalım artık. 2'de gidelim bundan sonra. Bir de gidince basasım geliyor. Devir yükseliyor <laughs> diyor motor, basasım geliyor. 2'de de bağırıyor ki. Kadıköy Anadolu Lisesi. Ah. Keşke şey olsa bu motorda ya. Böyle bıraksan kendi gitse. Neydi o? Cruise kontrol değil de. Neydi lan? Sabit hızda götüren şeyin adı neydi ya? Böyle bırakıyordun da gidiyordu. Burada okudum. Bak Bam Bam burada okumuş. Döner mi bu motor böyle? Döndüremiyor. O kadar bilmiyormuşum demek. O kadar el bırakmamışım. Otopilot değil ya. Otonom. Yok. Yapay zeka amonyum. Aha. Sanki cebimden bir şey düştü gibi oldu. Niye öyle oldu? Ama hiçbir şey düşmedi.
Bir şey tık etti böyle cebimden. Ne oldu?
Abi ne zaman Tuzla'ya geleceksin?
İki telefon da cebimde. Cüzdan çantamda. Tam cüzdanım yok diyecektim. Heh, adaptif cruise kontrol. Doğru, cruise kontrol. Evet. Cruise kontrol ya. Herkes de bir nasıl sallıyorlar ya? Ben bu chatte niye doğru cevap bulamıyorum hiçbir zaman ya? Biz bu chatte niye doğru cevaba ulaşamıyoruz arkadaşlar? Oğlum yine martı var arabanın üstünde. Düşemez ya. Cebimde bir telefon vardı. Pantolon cebinde duruyor. Ceket cebinde de telefon var. Zaten onun fermuarı hep kapalı. <sighs> Limitör olabilir mi? Limitör kardeşim, aynen limitör. Limitör bro. Onun adı şey limitör. O ne lan, ayakkabı şeklinde telefon kulübesi yapmışlardı. Montumun cebinde yok kuruş. Herkes zıplıyor kanguru sanki. Kadıköy'de martı mı dilendiriyorlarmış? Ne diyorsun ya? Motor videolarını neden YouTube'a atmıyorsun? Ben kafayı yemek üzereyim. Bu sorular karşısında kafayı yemek üzereyim chat. Yan artık. Yalvarırım yan. <gasps> Yalvarırım yan. Dün nasıl uçtum? Amına koyayım ya. Arkadaşlar dünkü yayını kaçırdıysanız yanlışlıkla harbiden uçtum. Yani şaka maka değil. Buyurun size Şükrü Saraçoğlu. Stadium. Alex nerede? Alex nerede? Oğlum diğer şeritten gideceğiniz lan. Oğlum dün yanlışlıkla motor uçtu. Ama harbiden yani yerle bağlantım kesildi. O şekilde uçtum. Oğlum ben geldim. Niye hala Caddebostan'a gelemedim diyecektim de. Gelmişiz bile. Montumun cebinde yok kuruş. Herkes zıplıyor kanguru sanki. Mik de uçtu herhalde. Orada galiba çok rüzgardan mik tam oturmadıysa şey olmuş. Bir anda çıkmış. Ama tam da çıkmamış da böyle bir.